Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün E T S iki'deyiz. Yeniden E T S iki'deyiz. Kötü oralar. Daha önce de E T S iki videosu çekmiştik sanırım. <laughs> Şöyle bir açılışla. Bak yine iyisiniz. E, kanaldaki en son video büyük ihtimalle E T S iki videosu. Bu da E T S iki videosu. Neden E T S iki videosu? Ben hayatsızca E T S mi oynuyorum? Hayır. Öyle denk geldi sadece. Şu an bir oynadığım modu sevdim. Bir de size Assassin's Creed çekeyim demiştim. Ama Assassin's Creed'i çekemedim. Bunda kavga dövüş olduğu için çocukların kötü etkileneceğini düşündüğümden dolayı onu çekmedim. Şimdi çocuk, çocuk, çocuk çoluk vardır. Üzülürsünüz, korkarsınız. Ben de böyle bir insanım ya. Düşünceliyim. Onun için sizlerle E T S iki videosu çekiyoruz. Hava hafif kararmış. Siz aracın içini aslında güzel görüyor olabilirsiniz videodan dolayı ama ben yine şu saati bir değiştireyim birazdan. Nasılsınız görüşmeyeli? Ben uzun zamandır yoktum. Gezdim, çalıştım, gezdim, çalıştım, gezdim, çalıştım. E, okullar da açılıyor. Dedim bir video at vereyim gari. Attım. Yani atmadım daha önce. Çektim, çekiyorum şu an. Beğendiysem atar, atarım. Ama az beğenecek gibiyim çünkü nasıl diyeyim size, hani şu klasik YouTuber'lar söylüyor ya, içime sinmeyeni önce ben şey yapmam, çarçurt diye. Yani açıkçası video çekilmek için çekilmiyor. K B araç bozuldu. <laughs> Video, e, video çekilmek için çekilmiyor arkadaşlar. Kesinlikle bu yüzde yüz söyleyebilirim yani, eminim bu konuda. Bir ilham gelmesi lazım. Nasıl diyeyim size? Hadi konuş, hadi video kaydına basayım. Ee, oyun oynayayım. Kaydı olsun, onda YouTube'a atayım diye olmuyor. Maalesef öyle olmuyor. Keşke öyle olsa. Ben de öyle olmasını isterim. Benim bugüne kadar çok zamanım oldu. Saatlerce de oyun oynadım açıkçası, yalan yok. Ama böyle hadi ince video çekilmiyor. Ne zaman çekiliyor video? Aha şimdi çekiliyor. Yani onun için kusura bakmayın. Vardır beni bekleyen, seven ya. İlla like atıp abone olun da görelim ya.
Ya oğlum bu kadar arızalanması normal değil. Yarım saattir sürüyorum ben, hiç kaza yapmadım. He, arabamız da bu. Arabanın markası Ikko Dena. Ikko marka sanırım, Dena'da model olabilir. Ben bunu bir İran sitesinden buldum. İran E T S iki mod sitesinden buldum daha doğrusu. İran sitesinden deyince yanlış anlaşılma olabilir. Ya keyifli bir mod, çok keyifli. Eğer E T S iki oynuyorsanız, böyle bir tık sıkıldıysanız, araba sürmeyi seviyorsanız E T S'de kesinlikle indirin. Sürmeyi sevmiyorsanız da indirin, bir şans verin. Çok güzel mod çünkü. Sürüş hissiyatı çok güzel. Gönül isterdi ki dış görünüşü şöyle olan bir arabada bu videoyu çekeyim ama yok. Hem bunun modu yok hem olanlar da kel genelde. Bu mod bayağı iyi. En azından içi arabadaymışsın hissiyatını veriyor. Bir de bu oyun modlar olmasa çok kötü, çok sıkıcı ya. Var mı böyle önerdiğiniz bir mod bu oyun için? Hı hı. He he. Başladık. Başladık karşı bence hareketlere. Ne oldu? Türkiye sınırına... Neyse böyle söylemeyeyim de. Gene gidiyor bizim baskın otuz bir. La oğlum ne yapıyorsunuz? Annen. Ne kadar saygısız, ne kadar terbiyesiz insanlar var bu trafikte. Arkadaşlar benden size uyarı, bugün Avusturya'daysanız dışarı çıkmayın. Bu ne saygısızlık ya. Hayır, polisi arıyorum. Polis de gelmiyor. Çıkmayın abi bugün dışarı. Terbiyesiz insanlar hep önüme kırıyorlar. Allah'tan motorcu değilim. Bir de motorcu olsam var ya bu. Şu an Avusturya'da bir yerlerdeyiz. Karşımızdakiler acaba Alpler mi? Olabilir. De büyük ihtimalle değil. Onlar daha aşağıda sanırım. Graz'dan yola çıktım. Dümdüz gittim yukarıya doğru ama kuzeye doğru. Ne taraftayım bilmiyorum. Nasıl benim araba sürme şey skill'leri? Biraz da benim araba sürme skill'lerimi övebilir miyiz? Övemez miyiz? Peki.
Ya ses olmayınca da ne güzel olmuyor. Ben oyunun bütün sesini kıstım çünkü daha önce daha önce açık açıkça söylemek gerekirse ben size çok güzel bir kayıt yaptım. Çok süperdi. Yani izleseniz dersiniz ki ya Acun bunu al, Exxen'de hadi bilemedin T V sekizde yayınla dersiniz ama neden atmıyorum onu? Çünkü şey <clears throat> bu arabanın sesinden dolayı pırpırlanmış. Anlarsınız siz o lafı ya. Tam anlatamadım ama anlatamam da büyük ihtimalle. İşte pırpırlanmış. Bu arabanın götü tam Fiat Albea'ya benziyor. Fiat Albea da öyle çok çirkin bir araba değil ama arkası çok böyle şişik, çirkin. Oğlum bu kadar arıza olmaması lazım. Bak kapatır giderim ha. Neyse arabayı göstereyim size. Araba budur. Mal budur. Ön tarafı çok güzel. Bir tık da Egea'ya benziyor. Sanki. Dacia ile Egea karışımı gibi ama. Yani el freni çekmek istemedim ya. Manzara şu şekilde diyeceğim ama hiçbir şey görünmüyor. Umarım siz de bu videolardan eğleniyorsunuzdur ya. Videonun uzunluğuna bakmayacağım. <laughs> Çok susadım konuşmaktan. Daha çok susadığımda kapatıp gideceğim videoyu. Ya video on dakika <laughs> az onuncu dakikada kapatacak gibiyim ama onuncu dakikada kapatınca ben para kazanmıyorum, haberiniz olsun. Ya bende şu an sınırlama yok. Ben de böyle bir şeyim işte, delikanlıyım. YouTuber'im. YouTube içerik kreatörüyüm. İnfluencer'ım. Sizin hayatlar nasıl gidiyor? Okullar açıldı veya yarından sonra açılacak. Birinci, birinci sınıfsanız eğer açılmışlar. Birinci sınıfta ve lise birlere mi açılıyor? Kime açılıyor diyor. Sanırım orta bir, lise bir. Böyle şeyler bir hafta önceden gidiyor tanışma haftası babında. Umarım her şey gönlünüzce geçer. Benim okullar açılacağı için moralim bozuk. Hiç sevmem okulları. Kaç yıldır, uzun yıllardır okuyorum, hiç de sevemedim. Hiç bana göre değil tabii. Siz yine okulunuza gidin. İki gün sonra dava açılmasını istemiyorum, okulu kötülüyor, zart zurt falan fistan diye. Aslında bizim ortaokul bayağı eğlenceliydi ama o kadar yani. Beşinci sınıf, altıncı sınıf eğlenceliydi, bitti. Tamam.
Ya nasıl, nasıl böyle bu kadar iyi sürüyorum ya? Yanlıyorum da durduk yerde. Kaza da yaptık düz yolda. Nasıl böyle iyiyim ya? Baksanıza ya. Yani zaten bir yerde kazada plakayı düşürmüşüz. Canımız sağ olsun be abi. Ben bu arada susayınca zarçurt dedim ama ha, dinleme testi diyecektim. Çok iyi kaza değil mi? Çok iyi değil mi bu kaza? Bir de bir de minik bir gece sürüşü yapalım. Bir de minik bir yağmur yağsın. Abi samimiyeti görüyor musunuz yalnız? Hiç kesme biçme, edit kurgu hiçbir şey yok. Direkt şak diye. E, her şey burada. Her şey samimi, her şey canlı. Birbirimizden gizlimiz saklımız mı var? Şunu şöyle yapayım. Sonra böyle yapayım. Yağmur hızlansın. Silecekleri biraz hızlandıralım. Şunları da açalım. Şu oyunda da yağmur yağdı mı çok atmosfer birden değişiyor yalnız. Bayılıyorum. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Buradan girilmiyormuş. Buradan giriliyormuş sanırım. Ay aracın aracısına sana. Yine çalışmadı ya. Bozulduk. Yolda kaldık. Avusturya tar- <coughs> Pardon. Oğlum. iki metre daha çalış lan. Ha. Umarım böyle videolar daha fazla gelir. Siz yine beğenin, like atın. Beğendiğiniz, like attığınız kesin gelecek diye bir şey yok ama umarım gelir yani. Ben de canı gönülden isterim. Arabamız var. Bir de basalım. Araba budur. Mal budur. İsterseniz beğenip like atın. İstemezseniz de siz bilirsiniz. Silecekleri kapatalım. Bir tur daha video çekebilirim ya. Beğendim oynamayı da şeyi de. Konuşmayı da beğendim açıkçası.